Bedesten e, çarşısı esnasında e, civarında gezerken de aslında biraz esnafın iletişim hususuna da değinmek gerekiyor. Yani çarşı sadece aslında alışveriş yeri değil, aynı zamanda insanların birbirleriyle iletişim kurduğu mekan. Bugün e, biz ticari hayatta hangi iletişim dilini kullanmalıyız ki hem güven hem de bereket sağlamalıyız?
Bizim kültürümüzde siftah kültürü var, hatırlar mısınız? Yani dinleyicilerimiz, izleyicilerimiz de bunu biliyorlar zaten ama hatırlatmakta yarar var.
Evet.
Şimdi ben iki bin on yılında mı, iki bin dokuz yılında mı küçük bir kısa belgesel çekmiştim. Siftah ismi.
Siftah.
Bedesten'de çekmiştik yine. Konya Bedesten'inde çekmiştik.
Evet, evet.
Yağmurlu bir güne de denk gelmişti böyle. Şimdi siftah neydi? Siftah işi, açılışı, dükkanı açan, ilk e, kazancını sabahleyin e, dükkanı açar açmaz kazanan esnafın ben bugün kazanacağım ilk e, kazancımı kazandım.
Evet. Evet.
Bereket e, Allah'tan deyip e, gelen müşterisini yan tarafa geç. Yandaki komşuma ya da şu sokağın başındaki diğer komşum senin ihtiyacını giderecektir diye esnafın esnaf, esnafı kayırdığı bir kültürden bahsediyoruz. Bedesten kültürü böyle bir kültür.
Evet. Evet.
Şimdi Bedesten'de hem esnaf ve esnaf arasında bir iletişim var. Bu siftah örneğinde çok somut bir şekilde, belirgin bir şekilde hala yaşatılıyordur. Yani çok detaylı ve çok ince olmasa da kısmen yaşatıldığına inanıyorum. Çünkü bizim Konya'nın maneviyatı, burada Hazreti Mevlana'nın olması, hemen yanı başımızda Hazreti Şems'in olması, etrafımızda onlarca birbirinden e, değerli, hatırı sayılır manevi büyüklerimizin olması, onlar esnafımızın da hem iletişim dilini aslında hem müşterileriyle kurduğu hem de kendileri aralarında kurmuş oldukları iletişimlere kesinlikle yansıyor. Yani burada bir manevi bir iletişim de var, cereyan eden.
Yani, yani birazdan e,
Bunun için kendilerini zorlamaya da gerek yok. İklim, hava bunu zaten farkında olmadan ruha üflüyor.
tabii.
Ee, ama tabii dikkat edilmesi gereken neler var? Şüphesiz ki iletişim toplumuyuz.
Evet.
Gün geçtikçe sosyal medya, internet ortamları fazlasıyla bizim iletişim e, dağarcığımızı, e, kişiler arası yüzde iletişim imkanlarımıza e, engeller, bariyerler oluşturmaya başladı. Şüphesiz ki so-, yani esnafımız da ellerinde telefon, e, normal vatandaş gibi sosyal medyanın içerisinde günlük hayatta, ama e, onlar da elinden geldiği kadar mesai saatleri içerisinde nasıl bir ofiste çalışıyormuşçasına elinde dükkanın önünde telefonla durmamalı mesela bir esnaf.
Evet. Evet.
İster bedesten de olsun.
Tebessüm olmalı herhalde.
E, müşteriyi gözlemeli ki zaten benim de gördüğüm kadarıyla ben böyle rahatsız edici bu şekilde bu tanıma uyan bir esnaf görmedim. Yani bu Konya Bedesten'inde de olsun başka şehirlerin bedesten ve esnaflarını gezerken de karşılaştığım şey genellikle bu yöreden Hoş geldiniz diye içeriye nazikçe davet eden, nasıl yardımcı olabiliriz şeklinde e, buyurun yani ziyaret edin.
Evet.
Bu pazar kültürümüzde de var. Özellikle yazın.
Evet.
Karpuz ikramı, kavun ikramı.
Evet, evet.
Yani e, çocuğunla çıktıysan havuç yesin ya çocuk.
Evet.
Siz de alın. Erikten tadın, şeftaliden tadın.
Evet.
E, kış mevsimi geliyor işte dedik portakal, mandalina. Yani esnafımızın, esnafımızın ikram etme kültürü, dükkana alışverişe davet etme kültürü e, canlı bir şekilde devam ediyor. Evet, şüphesiz ki teknoloji ilerliyor, şüphesiz ki iletişimlerimize engel çok çeşitli durumlar ortaya çıksa da ama esnafımızda hala bu e, kişiler arası iletişimdeki korunması gereken e, detay hususlar, ince hususların yine ben korunduğunu düşünüyorum.
Evet.
Esnafımızın özellikle dükkanlarında sadaka kutularını hala koruyor olması mesela. Ben buna çok dikkat ediyorum. Birçok esnafın şurada girin, yani yüz tane dükkandan doksanında da sekseninde de o sadaka kutuları var. Çeşitli sivil toplum örgütlerine ait olan. Vatandaş e, hem alışveriş yapıyor hem de vatandaşı sadaka vermeye e, motive ediyorlar.
Hatta bir nevi aldığı siftahı da oraya atıyor.
Şimdi ha şimdi ha şimdi esnaf eğer bu sadaka kutusunu koyuyorsa bu esnafın iletişimi de güzeldir.
Evet.
Sorun yok.